Dün geçti, yarın ise henüz gelmedi. Ama ömrün olur da yarın gelirse onun nasıl olacağını tek bir şey belirleyecek. Şimdi. Amerikan Stres Enstitüsü iki bin on sekiz verilerine göre Amerikalıların yüzde otuz üçü aşırı stresten şikayetçi. Amerikalıların yüzde yetmiş yedisi fiziksel rahatsızlıklara neden olacak düzeyde stres içinde yaşıyor. İnsanların yüzde kırk sekiz kadarı strese bağlı uyku bozuklukları yaşıyor. Bunlar gerçekten ciddi sayılar. Global Stres Kurumu iki bin on sekiz verilerine göre ise yine lise öğrencilerinin bir numaralı sağlık sorunu stres ve strese bağlı hastalıklar. İnsanların yüzde seksen kadarı iş yerinde sağlıklarını etkileyecek düzeyde stres yaşıyor. Azınlıklar, kadınlar, boşanmış ebeveynler, aile sorumluluğunu taşıyanlar en fazla stres yaşayan gruplar arasında. Avustralyalıların yüzde doksan biri hayatlarının en az bir alanıyla ilgili sağlık olumsuzlukları yaratacak derecede stres yaşıyor. İngiltere'de dört yüz elli binden fazla çalışan yaşadıkları stresin kendilerini çeşitli şekillerde hasta ettiğine inanıyor. Çin'deki işçilerin yüzde seksen altıdan fazlası stres yaşadıklarını belirtmiş. Travmatik olaylardan kaynaklanan posttravmatik, yani travmatik olaydan sonraki stres bozukluğu ve akut stres bozukluğu gibi hastalıklar Amerika'da her yıl toplumun yüzde üç buçukluk bir kesimini etkiliyormuş. En büyük stres kaynakları ise sırayla para, iş, ekonomi, aile sorumlulukları, ilişkiler, kişisel sağlık sorunları, ev harcamaları, iş güvenliği, aile sağlık sorunları ve kişisel sorunlar olarak sıralanmış. Kişisel sorunlarımız en son sırada. <laughs> Görüldüğü gibi tabii ki ne yazık ki para, iş ve ekonomi ilk sıralarda stres kaynağı olarak. Uzun süreli, devamlı ve kısa süreli travmatik stres başlıca. Hassasiyet ve öfke, yüzde kırk beş kadar hassasiyet ve öfke yol açıyormuş. Ee, en fazla bu. Yorgunluk ve düşük enerji yüzde kırk bir, motivasyon eksikliği veya ilgi kaybı yüzde otuz sekiz, endişe, sinirlilik ve kaygı yüzde otuz altı, baş ağrıları da yüzde otuz altı, üzgün veya depresif hissetme yüzde otuz dört, sindirim sorunları, reflü veya mide sorunları yüzde yirmi altı, yani neredeyse dörtte bir, kas gerginliği yüzde yirmi üç, iştah değişiklikleri yüzde yirmi bir, cinsel sorunlar yüzde onun altıymış, kilo alma verme yüzde onun altıymış, ishal veya kabızlık da yüzde onun altıymış, unutkanlık ve dikkat sorunları da yüzde onun altı gibi görülme oranları bu stresin yol açtığı sorunlar olarak. Amerika'da sadece çalışanların strese bağlı sağlık sorunları için yapılan sağlık harcamalarının üç yüz milyar doları aştığı tahmin edilirken bu rakam Avustralya'da on dört nokta iki milyar, İngiltere'de ise otuz yedi milyar olarak hesaplanmış. İş yeri kazalarının yüzde sekseninden fazlası stresle ilişkili. İngiltere'de bir yılda stres nedeniyle kaybedilen iş günü sayısı on üç nokta yedi milyon gün ve bu bir yılda kaybedilen.
Yani bu kadar insan sanırım bu, ıı, bu sebeple işe gelmemiş. İş günü kaybedilmiş. Stres kaynaklı olarak en fazla görülen hastalıklar sırasıyla kalp rahatsızlıkları, yüksek tansiyon, diyabet, depresyon ve anksiyete. Bu kadar saydığım veriden sonra tabii ki günümüzün en büyük sağlık problemi olabileceğini tahmin edebiliyoruz stresin. Şehirli insanların en başta gelen ölüm sebepleri arasında stres yine başı çekiyormuş. Ve e, tüm canlıların hayatlarında paha biçilmez bir savunma mekanizması olan stres insanda neredeyse bir seri katil haline gelmiş durumda. E, belki duymuşsunuzdur, stres aslında bizim için gerekli ama her şey gibi dozunda olduğu müddetçe. Çünkü stresle birlikte çalışan parasempatik sistemimiz var ve parasempatik sistemin, pardon, sempatik sistemimiz var. E, sempatik sistemle birlikte çalışan, ortaya çıkan hormonlarımız sayesinde aslında savaş kaç tepkisinde büyük bir rol oynuyor. Geçmişte de e, hatta şu anki yaşamımızda bile önemli. Genelde spesifik değildir. Yani genelde verilen örnek aslan gördüğümüzde kaçmak. Bu örneği çok duymuşsunuzdur. Bunun gibi işe yaradığı birçok konu var. Ama her şeyde olduğu gibi tabii ki dozunda. Ancak artık dozu kaçmış durumda ve bir aslanla genel olarak karşılaşmıyoruz. Çok fazla. E, çok fazla değil hatta <laughs> yani Türkiye'de özellikle aslanla karşılaşmıyoruz. O sebeple artık biz e, harekete de geçemediğimiz konularda sürekli bu stresi biriktirdiğimizde daha kötü sonuçlara yol açabiliyor. Tabii ki bunları bence bir psikologdan dinlemeniz daha faydalı olacaktır sizin için. Hatta çözümlerini de psikologdan dinlemek daha faydalı olacaktır ama ben okumalarımı paylaşmayı sevdiğim için ve böyle yorumlarımı paylaşmak istediğim için zaten bunları bahsediyorum. E, tabii ki çözüm noktası çok önemli. E, ama belki okumalarım arttıkça buna ilerleyen videolarda bahsedebilirim. E, eğer devam edersem <laughs> videoya, video çekmeye. Şimdilik biraz bu verilerden bahsetmek istedim ki aslında farkında olalım. Yani önce bir farkına varalım, sonrasında belki de harekete geçmek için e, uygun zamanı bulabiliriz. Değişime belki o şekilde kapı açabiliriz diye. Hoşça kalın.